Konudan bahsedeceğim. DALGALARla ilgili enine ve boyuna dalgalar. Gençler, enine dalgalar yayılma doğrultusu ile titreşim doğrultusu birbirlerine dik olan dalgalardır. Burada diklikten bahsedeceğim. Eninedeki i harfinden yakalayabilirsiniz. Paralel e, boyuna dalgalar ise yayılma doğrultusu ile titreşim doğrultusu birbirine paralel olan dalgalardır. Bakın sağda göründüğü gibi. Cisim, dalga sağ ve sola doğru yayılırken titreşim doğrultusu da sağ ve sola doğru gider. Buna en güzel örnek ses dalgasıdır. Enine dalgalarda da bakın yukarı aşağı doğru bir titreşim varken yayılma yönüm sağa doğrudur. Yani burada bir diklik vardır. Şuradaki doksan dereceyi görün. Buna da en güzel örnek elektromanyetik dalgalarmış. Şimdi hem enine hem boyuna dalgalarım var. Deprem, yay, su diye yazar çoğu kitapta. Ama hangi deprem? Şimdi gençler şeye dikkat edin. Hem enine hem boyuna, yani sarsıcı, yıkıcı olan dalga lav dalgalarıdır. Ya da Rayleigh dalgalarıdır. Bakın hani love, aşk, yıkıcıdır. Oradan aklınıza kalabilir. Peki size bunu, bu dediğim ayrıntı olacak. Biraz denemeler için söyleyeceğim. Boyuna dalgalarda, deprem dalgaları da boyuna dalga olabilir mi? Bakın deprem P dalgası dediğim olay var. Bir de deprem S dalgası dediğim olay var. Şimdi deprem P dalgası dediğim olay, yer kabuğundaki parçacıklar böyle ileri, ileriye geri hareket ediyorlar. Dalga da aynı yönde yayılıyor. Yani hızlıdır. Depremde ilk hissedilen dalga budur. S dalgası ise sekonder dalga denir. Buradaki P primer birinci dalga, buradaki S sekonder ikinci dalga demektir. Enine bir dalgadır. Parçacıklar böyle dalganın yayılma hızı yönüne dik şekilde hareket ediyor. Daha yavaştır ama yer hareketli. Ama yer hareketi daha şiddetli hissedilir. Burada daha şiddetli hissederiz. Tamam, şöyle bir bakın. Şimdi size sorularda hangisi enine dalgadır derse elektromanyetik dalgaları alın. Bir de deprem S dalgalarını alın. Boyuna dalga derse de ses dalgası ve deprem P dalgalarını alın. Hem enine hem boyuna derse de lav ve Rayleigh dalgalarını, yine deprem dalgasıdır ve yay ve su dalgalarını da alabilirsiniz. Şimdi ikinci önemli şeyler var. Bunları çok sorarlar sınavda. Dikkat edelim. Şimdi birincisi şu. Siz de sesten bahsediyorsa, sesin şiddetinden bahsediyorsa siz genliğe bakacaksınız gençler. Yüksek ses, alçak ses diye yazmışım. Mesela bunu sınavda sordulardı. Neydi soru? Şuydu. E, radyoda sesi yükseltiyordu. Tamam, sesin yüksekliğini arttırırsanız ne değişir diye sormuştu. Siz sesin yüksekliğini arttırdığınız anda genliğini, yani şiddetini arttırıyorsunuz. Biz çoğu şeyde şöyle ezberliyorduk, işte yükseklik frekansla orantılıdır gibi.
Ama soruda size öyle bir şey sormadı ki. Dedi ki sesin gen şey e, sesi yükselt dedi. Yani sesi aç dedi. Basını arttır dedi mesela. Siz ne yaptınız o zaman? Genliği arttırdınız. Sesteki frekans dediğim şey hani sayılar var ya, işte yüz üç nokta iki, ne bileyim doksan altı nokta üç sallıyorum şu anda şeyler. Öyle frekans değerleri vardır. O odur. Aman dikkat. Sesin frekansı başka bir şeydir. Devam ediyorum. Başka bir şeyde radyo frekansından bahsetmiştim. Şimdi de sesin frekansından bahsediyorsa soruda size incelik ya da kalınlıkla alakalı durumlar vardır. Nedir? Mesela frekans yüksekse ses tiz çıkarmış. Değil mi? Frekans yüksekse ses tiz çıkar. Eğer frekans alçaksa da ses kalın çıkarmış. Şimdi bakın mesela klasik bir şey var. Şuraya çok dikkat edin. Boş bir şişeye vurursanız ya da üflerseniz ya da dolu bir şişeye vurursan ya da üflersen sesin kalınlığı ya da inceliği hakkında sorular sorarlar. Şimdi gençler boş bir şişeye vurursam sesim ince çıkarmış. Ya da üflersem kalın çıkarmış. Ya da dolu bir şişeye vurursam ses kalın, üflersem ince ses çıkarmış. Bunu şöyle aklınıza tutabilirsiniz. Şimdi boş bir şişeye vurduğunuzda, hani boş kafadan çok ses çıkar diye bir cümle var ya, öyle aklınızda kalabilir. Şimdi boş bir şişeye vurursan, onu cam olarak düşünün mesela. E, cam daha serbest titreşecek, ses ince, tiz ve net çıkacaktır. Değil mi? Ama dolu bir cam şişeye vurursanız, dolu bir şişeye vurursanız ses daha tok ve düşük frekansta çıkacaktır. Az veya derin bir ses algılarsınız burada. Şu cümleme çok dikkat edin. Altta yazdığıma rengi bulamadım. Bakın vurunca sorularda size vurma soruyorsa suya bakın. Eğer su fazlaysa kalın ses, azsa ince ses çıkar. Sorularda size üflemeden bahsediyorsa havaya bakın. Eğer hava fazlaysa kalın, az ise ince ses çıkarmış.